Üçüncü hadisi şerif. İzâ eradallahu bi kavmin kahtan nâdâ münâdin mines-semâi ya mi'a ittesi'i ve ya aynu la teşbe'i ve ya bereketü irtefi'i. Subhanallah, Subhanallah. Allah bir kavmin kıtlığını isterse, kıtlık da Allah'tanmış demek. Her şeyi anlıyoruz. Hayır Allah'tan, şer Allah'tan, kıtlık da Allah'tan. Kaht, kahtu gala, kıtlık demek. Berek, bir şey yok yani. Mal, mal mahsul yok demek yani. Kıtlığını isterse bir kavmin Allah cezalandıracak, cezaya mustahak. Neden kıtlık gelir muhterem kardeşlerim? Manevi kanunu nedir hocam? Kıtlık neden oluyor? İşte bulut yağ, yağmur yağdırmadı da ondan oluyor. Rüzgar bu tarafa doğru esmedi de ondan oluyor. Peki günlerdir yağmur yağmıyordu da İstanbul'a, Fatih Camii'nde İstanbullular, alimler, fazıllar, aksakallılar, nur yüzlüler toplandılar, dua ettiler de şakır şakır yağmur yağmadı mı? Gazeteler şaşırmadı mı? Meteoroloji kanunlarına göre hiç yağmur yağma, yağma ihtimali yokken İspanya tarafından bir bulutu sürüp getirip Allah yağdırmadı mı? Hiç hesapta yoktu diye yazmadı mı gazeteler? Sebep yağmur filan değil, yağmuru yağdıran da Allah. Muhterem kardeşlerim, onu söylemek istiyorum. Yağmur da gönderen Allah, yağdıran Allah. Onun tarlasına yağdırır, senin tarlasına yağ, tarlana yağdırmaz. Onun tarlasına bereket getirir, senin tarlanı sel götürür. Sen Allah'la harp mı edeceksin? Sen Allah'ın sevmediği kulu olduktan sonra hiçbir türlü iflah olmazsın. Sevdiği bir kul olduğun zaman da sırtını kimse yere getiremez senin. Allah'a kul olmaya bak. Allah'ın sevgili kulu olmaya bak. Kulluğunu güzel yapmaya bak. Allah bir kavmin kıtlığını istedi mi, kıtlık gelsin bu kavme, kırılsın bu kavim diye istedi mi ne yapar? Nada münadim mines sema. Semadan bir münadi seslenir. Münadi nida edici demek. Çağıran birisi semadan seslenir, bağırır. Kimdir semadan bağıran? Bir melektir tabi. Allah'ın bir meleği, vazifeli meleği seslenir. Ne diyormuş bakalım? Nada münadim mines sema. Semadan bir melek seslenir. Ya mi'a. İttesi ey. Ey mide, ey işkembe, genişle. Ne demek? Yani mide yiyecek yiyecek doymayacak, yiyecek yiyecek doymayacak, yiyecek yiyecek doymayacak. Midede bir dipsizlik, bir genişlik, bir bereketsizlik. Ey mide, genişle. Yani ey mideler, genişleyin.
İkincisi, veya aynu la teşbe'i, ey gözler doymayın, ey mideler genişleyin, ey gözler doymayın diye seslenir gökten melek. Yani aç gözlü, gözü doymuyor. Sonra veya bereketü, ey bereket, iltefi'i, ey bereket kalk buradan git. Burada bereket kalmasın, durma burada. Ey bereket kalk buradan git. Ey mideler genişleyin. Ey gözler doymayın diye seslenir. Mideler geniş, milletler sığır gibi yiyor. Harıl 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 yiyor yiyor. Dipsiz ambar gibi doymuyor bir türlü. Yediğinin daha fazlasını yiyor, başkasına da vermeye niyeti yok. Hırsız kedi ciğeri kaptıktan sonra başkasına hırlar durur, yedirmez ciğeri. Efendim almış önünde başkasına da yedirmiyor. Efendim karnı da doymuyor, gözü de doymuyor. İnsanın gözü doydu mu? Hadi bunu ye diyorsun çocuğa, yemem. Yalvarıyorsun, yemem. Diz çöküyorsun, yemem. Ayağına kapansan yemeyeceğim diyor. Neden? Biliyor akşam gene yemek var. Biliyor anası babası gene zorlayacak. İmam Gazali diyor ki çocuklarınıza arada bir aç bırakın. Zengin olsanız da aç bırakın. Neden? Biraz bir açlığı tatsın bakalım. Bak o zaman kuru ekmeği nasıl kenarda kemirmeye başlayacak. Kuru ekmeği kemirecek. En tatlı yemekleri götürüyorsun, istemem diyor, ağzından çıkartıyor. Bir aç bırak bakalım. Aç bıraktığın zaman biraz nazlanır, biraz şey yapar. Ondan sonra kuru ekmek ne tatlıymış diye kıtır kıtır kırıp yemeye başlar. Göz doyacak, mide ölçülü yiyecek. Müslümanın yemek yemesi nasıldır? Müslüman besmele ile başlar, efendim sağ eliyle yer, yemeğe daha iştahası varken yemeği bırakacak. Tam doymayacak. Şunu da ye, bunu da ye, of patladım, çatladım bilmem ne, böyle değil. Daha yemeğe iştahası varken kalkacak. Müslümanın şeyi böyle. Sonra beraber yemek yiyorsa eti kardeşinin önüne iti verecek. Kendi önünden yiyecek. Öbür taraflara saldırmayacak. Her tarafı efendim alt üst etmeyecek. Sırf ben yiyeyim de başkası ne yaparsa yapsın demeyecek. Tabi bu tok gözlülükle oluyor. Sonra da doyacak. Bazı insan çabuk doyar. Bazısı doymak nedir? Bir şey bilmez. Öyle birisine anlatıyorlar, doymak ne demek diyormuş. Siz arada bir doymak diye bir şey söylüyorsunuz aranızda. O nasıl şey? Canım işte yemek yiyor insan, doyuyor, sonra yemiyor. Yok ya de diyormuş. Yorulduğu zaman insan yemekten kalkar. Yani çiğnemekten, şey yapmaktan yorulunca. Yani kim bilir içerisine kadar genişse efendim yoruluncaya kadar yiyor. Yani artık çenesi açılıp kapanmaya yorulup, yorulduğu zamana kadar yiyor. Bunlar tabi Mümin olmayanların sıfatı olmuş oluyor. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, mümin bir mide ile yer, kafir yedi mide ile yer. Yedi mideyle, yani yedi misli daha böyle şey yapıyor. Böyle bir insan gelmiş Peygamber Efendimizin sofrasına oturmuş, böyle aç gözle saldırmış, ondan yiyor, bundan yiyor. Sonra Müslüman olmuş, ölçülü azıcık filan bir şey yemiş. Demişler ki ya Resulallah bu evvelce nasıl yiyordu böyle, şimdi nasıl? E demiş, mümin kafir yedi mideyle yer, mümin bir mideyle yer. Yani yemeğin ölçülü olması lazım. Biz yemeği kurtuluş sanıyoruz. Yani genel olarak yirminci yüzyılda şimdi bizim toplumumuzda yemek sıhhat vasıtası, kurtuluş vasıtası. Yemezsek öleceğimizi sanıyoruz. Halbuki açlığın çok faydaları var. Çok yememenin çok faydaları var. Ölçülü yemenin faydaları var. Sıhhat de onda, huzur da onda, maneviyat da az yemekte. Millet bunu bilmiyor. Sabah, akşam, gece, gündüz efendim çeşit çeşit yemekleri yemekle böyle harıl harıl bir efendim yeme sanayi ve yeme meşguliyeti. Bir sofraya oturuyoruz, iki saat geçiyor. Efendim sofra başlarında aylak vakitler şeyler. Eski alimlerden bir tanesi katı yiyecek yemezmiş. Çiğnemekten vakit geçiyor diye. Alıverecek, besmeleyi çekip tamam karnı doydu, ondan sonra ilmine devam edecek. Yolda okurmuş kitabı. Yolda giderken bile vakti boş geçmesin diye. Kimisi zamanını bu kadar değerlendirmiş, kimisi de zamanı nasıl öldüreceğim, nasıl geçireceğim diye efendim ortalıkta öyle dolaşıyor. Allah bize İslami ahlakı nasip eylesin.